Selamün aleyküm arkadaşlar. Evet, bunu Instagram'da Hira arkadaşımız yapmıştı. Ben de hemen yapıp kanalımda paylaşmak istedim. Çok güzel, çok zarif bir oya. Eli tığ tutan herkes bunu yapabilir. Hatta ben ismini de koydum. Fasulye sırığı oyası. <laughs> Hemen yapımına başlayalım. Hatta nasıl başlayalım? Alttaki tığ kısmını, yani tığ battısını bile birlikte şimdi beraber gideceğiz. Çünkü niye? Bu oyamız hanımlar çok geniş bir tığ battısı kabul etmiyor. O yüzden hemen başlayalım canlarım. Hadi ya Allah ya Bismillah. Hemen nasıl bir tığ battısı yapacağız ben size onu göstereyim hemen. Şöyle canlarım, kıvırdık. Ben kendime doğru kıvırıyorum hanımlar. Şöyle. Evet, şuradan hemen bir giriş yapalım. Bakın. İki zincirle yapacağız. Sık yapacağız hanımlar. Çok oyamız gergin olmayacak. Bu arada da sessiz konuşuyorum. Oğlum karşımda yatıyor hasta. Evet. Hanımlar, tığ battımızı yapıyoruz. Bakın, çok iki zincirle, çok uzağa batmadan. 1, 2, 1, 2, Bakın görüyor musunuz? Çok uzağa batmıyoruz. Şöyle. Çünkü ben uzağa battım, yaptım, olmadı. Tekrar söktüm hanımlar. Bakın tığ battısı böyle bu şekilde ilerliyor. Gördünüz değil mi hanımlar tığ battısını? Şöyle göstereyim ben size. Bakın çok uzağa değil, yakına batıyoruz. Hanımlar ben bunu arkada hızlı bir şekilde ilerleyeyim.
Evet hanımlar, ben yaptım. Gördüğünüz gibi bu kadar yeterli olacak. Bakın tığ battısına çok yakın, hatta biraz daha yakın batabilirsiniz. Yani demem şu ki tığ battısı bu çok uzun, tığ battısı kaldırmıyor. İki batacaksınız, kısa batacaksınız. Evet, hemen yapım aşamasına başlayalım. Şimdi ilk başta 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane bir sıkı zincir çekin hanımlar. Bakın 6 tane. 1, 2, 3, 4. 4 kere üstüne bunu aldın ya tatlım. Hemen 4 kere üstüne aldıktan sonra yandaki tığ battısına gir. Şimdi bunu ikişer, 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 ikişer çık. 2 zincir çek. Tekrar 4 kere üstüne alıyorsun. Hemen yandaki tığ battına gir. 1, 2, 3, 4, kapat. 1, 2 zincir çekiyorsun. 4 kere üstüne alıyorsun. Yandaki tığ battına gir. 1, 2, 2, 2, çık. Hanımlar bu çıkarken bunları nasıl çıkın biliyor musunuz? Yani birini bol birini sıkı çıkmayın. Yoksa bu çubuklarınız güzel durmaz. Hepsini bir ayarda sık bir şekilde çıkın. 1, 2. 4 kere üstüne al canım. Yandaki bütün tığ battıları kullanıyoruz. Bak yandaki tığ battısına gir. Sıkı bir şekilde 1, 2, 3, 4, kapat. 1, 2 zincir çek. 4 kere üstüne al. Yandaki tığ battısına gir. 1, 2, 3, 4, kapat. 1, 2 zincir çek. 4 kere üstüne al canım. Yandaki tığ battısına gir. 1, 2, 3, 4, kapat. 1, 2 zincir çek. 2 kere üstüne al. 4 kere üstüne al pardon. Yandaki tığ battısına gir. 1, 2, 3, 4, kapat. 2 kere üstüne al. 1, 2, 3, 4. Yandaki tığ battısına gir. 1, 2, 3, 4, kapat. Yani ikişer ikişer çıkıyoruz canlarım. Böyle bir fasulye sırığı oluşturuyoruz. Sonra tekrar 2 zincir çek. 4 kere üstüne al. Yandaki tığ battısına gir. 1, 2, 3, 4, kapat. 2 zincir çek. 2 zincir çek. 4 kere üstüne al canım. 1, 2, 3, 4, kapat. 2 kere üstüne al.
4 kere üstüne al. Niye 2 kere diyorum bilmiyorum. 1, 2, 3, 4 kapat. Evet hanımlar, alt kısmı bu kadar yeterli. Hemen ne yapıyorum? Bunu kesiyorum. Şu ipim şurada dursun. Kestik bunu. Şimdi hanımlar, renk, bunların renkleri size kalmış. Ne renkle yapmak isterseniz o renkle yapın. Yani uydurun. Ondan sonra ben yeşile kremin çok güzel olacağını düşündüm, yaptım. Şimdi ne yapıyorsunuz hanımlar? Çok kolay. Hemen gelelim bu yaptığımız başa. Başa geliyoruz. Bakın başa geldim. Şuradan girdim. İlk baştan 6 zincirimin içinden girdim, kapadım. Bakın kapadım. 1, 2, 3, 4 zincir çek. Yandaki 2 zincire gir. 1, 2, 3, 4. Yandaki 2 zincire gir, kapat. Zincirleri sık ve güzel çekelim. 1, 2, 3, 4. Yandaki 2 zincire gir, kapat. 1, 2, 3, 4. Yandaki 2 zincire gir, kapat. Bütün hepsini dola dola gidiyoruz. 2, 3, 4. Yandaki 4 zincire gir, kapat. 1, 2, 3, 4. Yandaki 4 zincire gir, kapat. Buradan sökülmeye başladı. Şunu şöyle yapayım ben. Evet. Ne yapıyorduk? Pırpık yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Yandaki 2 zincire gir, kapat. 1, 2, 3, 4. Yandaki 2 zincire gir, kapat. Bu ikinci sıramız hanımlar. Yani bunun çubukların üstündeki birinci sıra. 2, 3, 4 gir, kapat. Bu sırayı böyle gidiyoruz hanımlar. Bakın bu sırayı böyle gidiyoruz. Sonra gelelim en üst kısma. Tekrar kesiyorum. Eğer iki renk yapacaksanız isterseniz tek renkte yapabilirsiniz. Hanımlar çok kolay. Tığ tutan herkes yapabilir. Şimdi ne yapıyoruz?
Hemen üst kısmına tek renk de olabilir. Çok güzel olur. Şimdi ne yapıyoruz hanımlar? Yine bu yaptığımız 4 zincirli beyazın üstünden girdim. Kapadım. 1, 2, 3, 4 yapıyorum. Tekrar bu yandakinin üstüne giriyorum, kapatıyorum. Bakın. 1, 2, 3, 4 girdim. Yandaki 4 zincirimin içine girdim, kapadım. Bakın ben burada önümde kamera olduğu için sık çekemiyorum. Siz zincirleri çok sık çekin, böyle tık sesi gelsin. 1, 2, 3, 4. Gir, kapat. 1, 2, 3, 4. 4 zincirin üstüne gir, kapat. 1, 2, 3, 4. 4 zincirinin üstüne gir, kapat. Hep dola dola yanları gidiyoruz hanımlar. 1, 2, 3, 4. Yandaki 4 zincirin içine gir, kapat. 1, 2, 3, 4. Ele tutan herkes yapabilir bunu, yani çok kolay. Hemen yandaki 4 zincirin içine gir, kapat. Son sıramız bu hanımlar. 1, 2, 3, 4. Evet. Tekrar yandaki tığ şeyi 4 zincirin içine girdim, kapadım. Evet hanımlar, bu kadar kolay. Bakın. Bu ütülendiği zaman hanımlar çok güzel oluyor. Bakın ben ütüledim. Ama dediğim gibi hanımlar, bakın neye dikkat edin biliyor musunuz hanımlar? Bak tekrar gösteriyorum. Bunun tığ battısının sık olmasına dikkat edin. Yoksa bu oyanız güzel durmaz. Şöyle göstereyim bakın. Çok güzel, çok şık bir oya oldu. Böyle yaptığınızda ilk başta böyle bacaklar eğri büğrü durabilir hanımlar. Endişe etmeyin. O ütülendiği zaman çok güzel olacak. Yeter ki, çünkü ütüyü böyle buradan yukarı doğru bastırdığınız gibi bu bacaklar düzeliyor. Fasulye sırıkları. <laughs> Dediğim gibi üstünü de 4 zincirle aynı yaptığım gibi ilerliyorsunuz. Bilmediğiniz yerde kafanız bir yere takılırsa tekrar geri sarıp sarıp izleyin canlarım benim. İsterseniz tek renk yapın. Bakın çok güzel oldu. Üst zincirlerinizi de çok sık çekin. Şu direkleri yaparken sırıkları yine çok sık bir şekilde yapın. Bol olmasın. Evet hanımlar, Allah'a emanetsiniz.